Partisi'nin yenilenen kadrosunu konuşacağız. Değişim geldi. Peki bu değişim hayırlı olacak mı, olmayacak mı ana muhalefet partisinde? Veya değişim bekleyen o milyonları etkileyecek mi, etkilemeyecek mi? Veya işte değişim diyerek gelen görevdeki kişi, Genel Başkanı Özgür Özel insanların gözünü mü boyuyor? Yoksa dedikleri koca bir yalan mı? Yoksa aynı şekilde Cumhuriyet Halk Partisi bu o, sistemle devam mı edecek? Yoksa gerçekten e, bir şeyleri değiştirecek mi? Ha, bu evet zaman gösterecek. İlk dört aylık zaman e, Özgür Özel'in ve ekibinin aslında ne kadar demokrat yapıda olduğunu veya ne kadar e, eskinin devamı olduğunu gösterecek bize. Şimdi ben e, tabii İzmir'de yaşıyorum. E, ve çok yere de giderim hafta sonları. En çok gittiğim yerler işte Seferihisar'ın içerisinde dolaşmaktır, Urla'ya gitmektir, Karaburun'a gitmektir, Çeşme'ye gitmektir, Narlıdere'ye, Güzelbahçe'ye gitmektir filan. Dolaşmayı severim. Yani insanlarla da diyaloğum iyidir yani. Her gittiğim yerde de eşim dostum vardır. E, esnaftan, oradan, buradan vesaire. Ve gündem bu olunca tabii ki ister istemez seçim olunca e, yerel seçime yaklaşıyoruz ya. Bunu konuşuyorsunuz. Mesela geçenlerde Urla'ya gittim. Urla'da e, işte birkaç kişiyle işte ne bileyim otoparkçısı vardı, restorancısı vardı, bitki satan botanikçisi vardı vesaire, böyle e, kahvecisi vardı filan. Böyle insanlar, balıkçısı vardı mesela. Böyle insanlarla konuşuyorum. Ondan sonra mesela Urla'da dediler ki Urla şimdi en çok aday adayının, Cumhuriyet Halk Partisi'nden aday adayının başvuru yaptığı yer. Ee, yine o bölgede Seferihisar, Karaburun. Buralar daha fazla adayın geldiği yerler, başvuru yaptığı yerler. Neden anlıyorum? Çünkü o yarımada rantsal bir yer. Kimse üstüne alınmasın. Ama ülkenin nasıl, belediyeciliğin nasıl yapıldığını bildiğim için bu ülkede, tamam mı? Ee, kimse de beni kandıramaz. Kimse de aklımda dalga geçemez. Urla'da en çok fazla başvurulan yer aday adaylığında. elliye yakın e, başvuru yapılmış. Mesela Mustafa Denizli'nin kızı Lal Denizli. Hatta gittiğim bir adam Urla'da şey dedi. Ya dedi biz dedi Mustafa Denizli'nin kızını burada görmeyiz dedi. O dedi Çeşme'de yaşar dedi. Gitsin Çeşme'den adaylığını koysun. Neden orada e, buraya adaylığını koyuyor filan gibi. O da koymuş şimdi. He, ondan sonra konuşurken konuşurken e, mesela Veli Ağababa'nın ismi geçti. Veli Ağababa'nın e, akrabası varmış. Güzelbahçe Belediye Başkan Yardımcısıymış şu anda. Mustafa Günay diye birisi. O mesela Urla'dan adaylığını koymuş. Arkasında diyorlar Veli Ağbaba var diyorlar. Narlıdere'de işte Fulya Aksoy diye birisi varmış. Onun arkasında diyorlar ne bileyim e, yine Veli Ağbaba var diyorlar. Yani şimdi daha sonra e, ay dün daha doğrusu dün başka bir mesaj geldi. O da e, Seyit Torun. Bu da önemli bir isim. Birazdan bu isimlerin ne pozisyonda olduğunu da anlatacağım sizlere. Mesela Seyit Torun da Kuşadası'na gitmiş. Hafta sonu zannedersem. Ee, orada hafta sonunda orada da epey bir aday var. Adaylarla mülakat yapılıyor orada. İl başkanlığında zannedersem veya ilçe başkanı neredeyse artık. Ee, ve C H P'de, C H P'den bahsediyorum. Ve bunlar orada mülakata girerken, adaylar orada mülakata girerken Seyit Torun, Cumhuriyet Halk Partisi önemli bir ismi, Ömer Günal diye birisi yönetiyor e, şeyi, Kuşadası'nı. Onunla e, beş yıldızlı bir otelde yemek yiyor mesela. Tamam mı? Ha, diyebilirsin ne olacak ki, partisinden biri gelmiş. Arkadaş şimdi bunlar Veli Ağbaba, Seyit Torun, Murat Karayalçın, Gökhan Günaydın, Bihlun Tamaylıgil. Bu beş kişinin kendini iyi koruması gerekiyor. Çünkü bu beş kişi hani açıkladı ya C H P yeni yönetimi. Beş kişilik bir danışma heyeti kurdular. Bakın başta Murat Karayalçın var. Veli Ağbaba, Seyit Torun, Gökhan Günaydın, Bihlun Tamaylıgil. Bunlar beş kişilik e, bu danışma kurulu. Biz dediler aday belirlemeyeceğiz. Biz sadece aday belirlenirken şeffaflık var mı yok mu ona bakacağız. Hak yeniyor mu yenmiyor mu? Adalet var mı e, bu e, aday adaylarının belirlenmesinde biz ona bakacağız. Hatta ben hatırlıyorum Veli Ağbaba'nın kendi meclisinde yapmış olduğu e, bizim mikrofona, sözcü mikrofona yapmış olduğu açıklama vardı. E, biz dedi aday belirlemeyeceğiz dedi. Bizim öyle bir pozisyonumuz yok dedi. Şimdi bakın e, maalesef küçük yerlerde her şey konuşulur ve kim kimin ne yaptığını çok çok iyi bilir. Kim kimin ne yaptığını çok çok iyi bilir. Mesela Veli Ağbaba diyormuş ki ve şey Mustafa Günay akrabasıymış Veli Ağbaba'nın. Veya işte Fulya Akçay'ı orada destekliyormuş. Gökhan Günaydın mesela, bu da beş kişilik şeyde. O, bu tweet attım ben çünkü bundan sonra. Bu tweet'i attım dün sabahleyin, ondan sonra bana yağmaya başladı. Ee, ve Gökhan Günaydın mesela Bayraklı'da Erdal Aksünger'i destekliyormuş. Bir dakika ya, siz beş kişilik danışma kurulu üyesisiniz. Sizin kendinizi korumanız gerekir. Sizin e, bu gibi e, e, iddialarla iddialarla anılmanız berbat bir şey. Objektif olmanız gerekir. Seyit Torun, Ömer Günel'le adaylarla mülakat yapılırken ne işi var? Ne işi var diye soruyorum. Yani bu iddialara açık ortamda soruyorum, açık ortamda cevap verin bana arkadaşlar. Rica ediyorum. Şimdi Murat Karayalçın da Bihlun Tamaylıgil'in bunlara gireceğini ben tahmin etmiyorum. Bihlun abla da e, benim üniversiteden büyüğüm olduğu için ablayı o yüzden diyorum zaten. E, ve e, üniversiteden de bizim üstümüzdür o. Murat Karayalçın zaten e, C H P'nin duayen isimlerinden bir tanesi. O gerçekten şeffaflık için uğraşıyordur diye veya ne bileyim adil bir seçim olsun diye uğraşıyordur diye düşünüyorum. Ama Gökhan Günaydın, Seyit Torun, Veli Ağbaba için aynı şeyleri ben söyleyemeyeceğim. Şimdi bundan sonra Veli Ağbaba dün bunu yazdıktan sonra beni aradı. Ben de hafif bir şekerleme içerisindeydim. Ondan sonra uyur uyur baktım Veli Ağbaba ve Veli Ağbaba'ya e, ardından sonra açmadım ben telefonu. E, ve Veli Ağbaba'ya mesaj yazdım. Çünkü neden mesaj yazdım? E, çünkü ben siyasetçilerin ne iktidarında ne muhalefetinde güvenmiyorum. Aynen yazdığım mesaj da burada. Neden aradığınızı tahmin ediyorum Veli Bey dedim. Tanıyan bilir, hiç adetim değil siyasetçilerle konuşmak. İddiaları açık alan X'e yazdım. Oradan yanıt verebilirsiniz ya da yazılı açıklama yaparsınız. Dile getiririm. Neden? Söz uçar, yazı kalır, iyi günler diliyorum diye. Beni aramayın.
Ben birebir konuşmam. Onu size söyleyeyim. Ha, orta birebir konuşacak olsam zaten size telefon açardım ben. E işte bulurdum telefon numaranızı Seyit Bey'in, Veli Bey'in, Gökhan Bey'in, sorardım yani bunları. O yüzden ben ortaya yazdım. O, cevap vermek istiyorsanız ortaya yazarsınız. Şimdi burada e, görünen o ki mesela Seferihisar. Seferihisar'da da yeni başkan diyormuş ki ben diyormuş, şimdiki başkan diyormuş ki İsmail, e, soyadını hatırlayamayacağım. İsmail Başkan diyor, ben garantiyi aldım diyormuş. Ben aday olacağım. Bir dakika ya, kim gibi garantisini aldı? Ondan sonra mesela şey geldi. E, farklı farklı sadece İzmir değil İstanbul. İstanbul il başkanları diyor. İstanbul il başkanları diyor. Şu anda zaten belirlendi diyenler var ya. Şey, özür dilerim. İstanbul Belediye Başkan e, adayları ilçelerde belirlendi diyenler var. Yazıyor mesajda. Mesela ya iddia o yönde. İstanbul İl Başkanı vardı. Özgür Çelik'i hatırlayacaksınız. Özgür Çelik bile İzmir'de, e, İzmir'in bir ilçesi Buca'da e, Zekiye Seda diye birisini destekliyormuş. Ya neler var ya şu mesajların, mesaj kutusunun içerisinde. Bizde şöyle, bizde böyle. Yani sadece İzmir'den bahsetmiyorum. İç Anadolu'dan bahsediyorum, Karadeniz'den bahsediyorum, İstanbul'dan bahsediyorum, Ankara'dan bahsediyorum, Güney'den bahsediyorum. Kimsenin umudu yok arkadaşlar gördüğüm kadarıyla. Yani siz beşli komisyonun içerisinde olacaksınız. Bu beşli komisyon adilane bir şekilde adayları belirleyecek ve ön seçim yapacak. Ama bence adaylar çoktan belirlenmiş. Onun içerisindeki Veli Ağbaba, Seyit Torun, Gökhan Günaydın isimleri böyle anılıyorsa ateş olmayan yerden duman çıkmaz. Yalanlayacaklar tabii. Adım gibi biliyorum. Adım ya işte Fatih Bey sen neden böyle yaptın da öyle yaptın. Ya ben partinizin elemanı mıyım ben sizin? Ve e, diyecekseniz bir sözünüz varsa bunu açık ortamda yapın veya bana yazılı bir şey geçin, ben onu oradan okuyayım. Veya direkt gelin canlı yayınıma katılın. Canlı yayında işte bizi burada seyretsinler. Onun dışında öyle birebir telefon konuşmasıyla yapmam. Yani her yerden pis kokular geliyor Cumhuriyet Halk Partisi'nin. Her yerden bak. Hani e, genellikle demiyorum, her yerden kimsenin umudu kalmamış. Ön seçimin şeffaf bir şekilde yapılacağına dair. Ön seçimin, anketlerin bile sağlıklı olmayacağını söylüyor insanlar. Maalesef bu düşüncedeler. He. Yani bunun e, tabii bunda genel başkanın haberi var mıdır yoksa bu e, Veli Ağbaba, işte Seyit Torun, Gökhan Günaydın genel başkanın talimatıyla mı hareket ediyorlardır bilmiyorum. Bu sorunun cevabını da ben sadece böyle bir söz verdiniz ve bu sözü yerine getirip getirmeyeceğinize bakıyorum. O da neden biliyor musunuz? Sizin hakkınızda karar vermek için. Çünkü artık buzdolabına koyduğum, buzdolabından aldığım o yo- soğuk yoğurdu bile üfleyerek yiyorum. Hiçbirinize güvenim yok. Yani siyasette hiçbir mekanizma. İktidara zaten hiçbir güvenim yok da muhalefette de hiçbir güvenimin kalmaması için adamlar çaba sarf ediyorlar. Yani bunlar da eğer bu yazılanlar, çizilenler doğruysa önümüzde göreceğiz zaten. Ee, kendi derebeyliklerini kurmaya çalışıyorlar geliyor bana. Aynısını ben bugün Twitter'da yazmıştım. Si- siyaset bu değil Ahmet ya. Ahmet de diyor ki siyaset bu değil mi abi?
Siyaset bu değil Ahmet ya. Yani Türkiye'de siyaset maalesef bu. Yani bizim gibi demokrasinin gelişmediği üçüncü sınıf ülkelerde e, hak etmiyoruz ama. Daha iyilerini hak ediyoruz. Yani şimdi yine büyük konuşmuyorum. Yani bir on beş günümüz var. on beş yirmi günümüz var. Tamam mı? Bir bakacağız. Bakalım e, Mustafa Günay ismi Urla'dan çıkacak mı? Çok merak ediyorum. Yani daha bir sürü isim var da saymayayım onları. İsterlerse sayarım ama. Fulya Aksoy ismi Narlıdere'den çıkacak mı? Efendime <laughs> söyleyeyim. Ondan sonra e, Ömer Günel ismi e, Kuşadası'ndan çıkacak mı? Erdal Aksünger ismi Bayraklı'dan çıkacak mı? Ne bileyim e, Zekiye Seda Sönmez ismi e, Buca'dan çıkacak mı? İstanbul'daki adaylar belli deniyor. Belki bugün yarın onların isimleri bile gelecek bana. Bazıları var da hadi söylemeyeyim, tamam mı? Şimdi e, bunların her birinin ben bir kontrolünü yapacağım zaten. Çok değil. iki üç hafta sonra en fazla Ocak ayının ilk haftasında öğreniriz. Ön seçimler ne derece sağlıklı olacak olmayacak. AK Parti tabii AK Parti AK Parti zaten lider partisi oğlum. AK Parti Recep Tayyip Erdoğan partisi. E tabii canım. E, tabii AK Parti ya hayır, onu, onu ama AK Parti yanlış yapıyor diye ana muhalefetin de yanlış mı yapması gerekir? Diğerlerinin yanlış mı yapması gerekir? Yani M H P'de de her şeyi işte üçlü beşli bir ekip var yukarıda, Devlet Bahçeli'nin, onlar belirliyor. Bilmiyor muyuz? Belirliyoruz. Her şeyi. Ön seçim mi var? Yok. A K P'de her şeyi Recep Tayyip Erdoğan belirliyor veya onun atadığı üç beş tane adam belirliyor. Milletvekilliği seçilirken de veya belediye başkanlığı seçilirken ön seçim mi yapılıyor? Hayır. Hayır, parti içi demokrasiden bahsediyoruz. Parti içi demokrasiyi geliştir ki ülkeye demokrasi gelsin. Kötü örnek örnek değil ki. Ya bunlar öyle yapıyor diye sen de mi öyle yapacaksın? O zaman bizler de e, kaderimize kaderimizle baş başa kalalım. Kaderimize küselim. Gelmiş Emrah diyor ki Ordu ilinde büyükşehir adı yok, başvuru yok. <laughs> Çok güzel ya. Ordu'da başvuru yokmuş. Sistem böyle yürüyor Fatih Bey. Değişiklik isterlerse kendileri o koltuktan giderler. Koltuk sevdası varken de sistemi değiştirmezler Emrah'cığım. Tebrik ediyorum. Harika bir cümle kurmuşsun. Aynen. Ha, ama ben yine de e, bir insani yaklaşım göstererek bu ekibe, yeni gelen Cumhuriyet Halk Partisi'nde hani değişim diyen ekibe e, en azından bir üç hafta daha verebilirim. Üç hafta sonra göreceğiz bakalım ön seçimler nasıl olacak. Sıkıntılı olacak ama. Yani eğer bu dedikodular, ki dedikodu olduğundan da öte bir durumdan bahsediyorum. Ee, kulağıma gelenler, bir kısmını paylaştığım bu olaylar, bu olaylar gerçekleşirse veya bu olaylarla eğer e, ön seçimle falan gidecek olursa sandık başlarında çok kavga çıkar. Cumhuriyet Halk Partisi'nin iki üç hafta içerisinde görürüz bunu. Ha, bu kadar zor mu ya? Yani diyeceksiniz ki örgüte, milletvekillerine, arkadaş lider olacaksınız ama lider olmak önemli. Bir dakika yani. Ekibi belirliyoruz. Her şeyi belirleyeceğiz. Adayları da belirleyeceğiz. Hayır. Önce temiz anket. Hatta birisine yaptırırsın. İki tane de kimsenin haberi olmadan başkalarına yaptırırsın. Sağlaması. Ardından ha, kimler başvuru yaptı? Ayşe, Ayşe, Fatma, Hasan, Hüseyin. Tamam. Güzel. Bak, bakarsın seceresine. Temizse Sandıkları kurun arkadaşlar. Evet, gözlemci de atarsın. Hah, tamam mı? Noter huzurunda da atarsın onu ve sağlıklı bir şekilde e, bir hafta sonu bütün her yerde e, ön seçimini gerçekleşti. Bu kadar zor mu bu ya? <laughs> Yani haber sunmaktan daha kolay bence. Bakın, Türkiye'yi anlatmaktan daha kolay. İnanın bana. Türkiye'yi anlatmaktan daha kolay. Ama sadece yapmak isterlerse olur tabii ki. Politika kelimesi Yunanca'dan gelir demiş e, ve e, iki yüzlü anlamındadır demiş. <laughs> Siyasetçiler. Aynen öyle. Saatlerimiz on iki yirmi biri geçiyor. Manşeti de bu şekilde e, açıkladık. Lütfen beni aramayın. Bak rica ediyorum. Telefonu açmamak hoşuma gitmiyor. Lütfen beni aramayın. X'te paylaştım, yazılı YouTube'da paylaştım vesaire. Konuşmak istiyorsanız gelin canlı yayına alayım ben sizi YouTube'da. Ama veya yazılı açıklama yapacaksanız yazılı açıklama alayım. Öyle birebir telefonda konuşmam. Çünkü yok, politikacılara güvenmiyorum. Sizlere de güvenmiyorum. O yüzden zaten yapıyorum. Açmıyorum telefonu. Birebir ne konuşacağım ben sizinle? Ama dediğim gibi e, YouTube'a bağlanmak isterseniz veya yazılı açıklamanız vardır. Yazılı açıklamanızı tabii ki okurum. Kendinizi savunabilirsiniz. Biz arayabilir miyiz abi <laughs> demiş. Arayamazsın, sen de arayamazsın. Bilmediğim numaraları açmıyorum zaten, onu da söyleyeyim. Peki şu ana kadar Fatih Bey şu ana kadar politikaya dahil olmadıysa bundan sonra da olmaz gibi, yoksa sinir küpü oluyor. Yok, benim öyle şeyle işim olmaz. Yani ben hayatı yaşamasını seviyorum. Kendi imkanlarım ölçüsünde hayatı yaşamasını seviyorum. Bu işimden de keyif alıyorum. Yani bu işi yapsam evet, yaparken de keyif alırım. Yapmadığım zaman da, yani e, tamamen emekli olduğum zamanlarda da hayatımdan keyif alıyorum. O yüzden ben son derece memnunum yaşantımdan. Önce sağlık diyorum. Kafa e, sağlığı, beden sağlığı, ardından da yapabildiğim kadar e, kendi imkanlarım ölçüsünde hayatın tadını çıkarmak. Peki geldik e, anket, ardından flotla e, devam edelim ve e, sonra da sonra da e, veda edelim. Akşam Sözcü'de olacağız. E, ne var diyecek olursanız işte bu konular var. Eğer e, haber almak istiyorsanız, akşama kadar ne oldu öğrenmek istiyorsanız şey yapabilirsiniz. Gelip e, mesaj atabilirsiniz veya ekran başına gelebilirsiniz, izleyebilirsiniz. Siyaset kirleti.